Bugün iskelet, hey selam, bugün iskeletler tepki veriyor. Yordan Bella the Wolf bu kızartıyoruz. Tamam, yani iskelet zaten kızartmış. Ee, ama ben bunu videoya yansıtmak istemediğim için iskeletten videoları alacağım. Yani iskelet abiden bir iznim de yok. Ondan dolayı özür dilerim. Kanka yani lütfen telif atma. Okey. Eyvallah. Gençler, Bella'nın videolarını sansürlü ol. Gençler, Bella'nın videoları sansürlü olacak, kusura bakmayın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bismillah. Aslında diğerlerine göre sanki kaliteli gibi. Gibi diyorum çünkü İskelet abi birazcık biliyor bu işte. Yani sizi anında tezgaha getirebilir. Bence. Ben. Keşke demeseydim. Yani lafımı ettikten bir dakika falan geçti. Uyan Bella, gerçek dünyadayız. Dostum. Allah'a döven anime kızları gerçek değildir. Sana zarar veremez. Ki asla öyle bir şey yok ki. Ya ben niye böyle bir şey söyledim? Allah cezanı. Ya Bella, sen de ne haltsın da yani. Sen ne kimsin lan sen? Bakın arkadaşlar, bunların böyle prim kasmasının nedeni ne biliyor musunuz mu? Ee, bunların bizim nerede ol-, pardon, onların nerede olduğunu bilmiyoruz, adresini bilmiyoruz. Ee, ondan dolayı yapıyorlar, yapıyorlar. Mesela Be- Bella Amerika'da oluyor adına göre. Ee, ondan dolayı şu an bizim dini şeylerimizde dalga geçiyor. Dini. Çarpılacağım ya. <laughs> Vallahi bu videodan sonra çarpılacağım. Bu üç gün kendi mezarda bulur. Yarın. Ya ne yapıyorsun şimdi? Ne yapıyorsun? Çok merak ediyorum yani. Bu videoların yapmanın nedeni ne? Yani prim kasacağım diye yani ateist olmam. Ateist olmam yani. Sen ne yapıyorsun yani? Prim kasacağım diye cen-, cehenneme açtığım yol diye bir video çekiyorsun resmen şu an. Ve bundan prim kasıyorsun abi.
Ben senin ölünce cehenneme gitmeni zevkle izleyeceğim, tamam mı? Bu arada telif de atarsan at lan. At lan telifini de. Atarsan at lan. Dini figürlerimizle dalga geçmene mi izin vereceğim? Allah'la dalga geçmene mi izin vereceğim? Geri zekalı. Allah sana bir çakar. Görürsün. O seni yarattı lan. Yaptığı şeye bak. Arkadaş ya. Rezil. Vallahi rezil yani. Ucubeliğe de diyecek bir şeyim yok benim de. Bu bildiğin ucubelik ha. Yani böyle bir şey yapıyorsan sen bir yaratıksındır yani yani. Yani yani mi? Sen bir yaratıksın kanka. Kanka dedim ya şimdi. Kendimi kötü hissediyorum. Neyse. Tamam benim de iki tane best friend'im var. Ne olmuş? Yani üç tane de. Erken Tanrı Sanan Babasız videosunu izleyenler bilir bu şarkıyı. Evet. Do you have a best friend dedi. İki tane hoca benim mallıkları, evet. Yani benim best friend'im var. Bakın. İki tane hem de. Şimdi size yalan söylemeyeceğim. Bakın yalan söylemeyeceğim. Bu içerik bok gibi olsa da özür dilerim. Ee, bu arada dört dakikalık video uzatan ve, ve birinci dakikasında bile beş dakikaya gelen ben. <laughs> Neyse. İşte bu mal diyeceğimi unuttum lan. Ya. Bir videoda da bir videoda da Allah sal be. Bir videoda yani. Bir videoda. Lütfen. Sert tepki vermemeye çalışıyorum. Kanalın çünkü küfürsüz olmasını istiyorum. Yoksa ana bacı söverim vallahi ya. Yani Allah'la dalga geçen birine kim sövmez yani? Kim sövmez? Söyleyebilir misiniz? Ben bile yani ne video videoyu yarısına kadar izledim ve sövdüm yanlışlıkla. Hani yanlışlıkla diyorum. Vallahi ya. Sövecek bir şey tam bir yani.
He's so yummy,
Dalga geçecek. Neyle dalga geçti o? Hey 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 hey. Hey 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 hey. Bunu geç Allah'ını seviyorsan geç. Bu arada orada sonunda ne yapıyorlardı?
Person can think.
Ne? Ne diyor la bu? Ne diyor la bu? <laughs>
And you have changed everything for me.
Yine mi tezgaha geleceğiz yoksa?
Be too sweet and you'll be a goner.
Face to Allah. Dualar. Allah için dualar. Tamam, çok güzel.
I'll pull a Jeffrey
Ama çok emin olmayın yine iyi işler peşinde olduğunu. Ben şimdiden spoiler vereyim. Dua okuyan kişiyi vuracak. Kanka şimdi D S'nin de ilerleyen bölümlerde bir tane silah olacak diye duydum. Fragmanı izleyenler bilir üçüncü sezon. Onu sana sıkmasın. Ya da bazuka. Neyse.
Dahmer. I eat boys up.
Şimdi küfüre hassas olanlar bu videodan çıksın. Şimdiden uyarımı yapıyorum. Küfüre hassas olanlar bu videodan çıksın abi. Çünkü çok fena söveceğim. Çok az kaldı yani. Bakın ben bile ağzı, ağzını iyi tutan bir çocuğum ve bu gerizekalıya karşı sövüyorum. Siz düşünün yani. Siz düşünün ne kadar kötü olduğunu. Gidip isterseniz şunu full videolarını bir izleyin. Ben izlemedim akıl sağlığımın gitmemesi için. Ama bence izleyin. Sadece söveceksiniz. Fark etmeden söveceksiniz. İzleyin ya. Bak adam da sövmüş. Vallahi. Rezil. Çok rezil. Yani eğer bir de bunu annene göstersen ve ve ha, bir şey yani bunu annene göstersen annen bu benim o bu benim kızım, bu benim oğlum diyemeyecek kadar kötü olur. Yani anladın sen.
Breakfast and lunch.
Vallahi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Küfür isteyenler vallahi videoda kalsın. Düşünsene böyle gidiyormuşum ve ve videoda hiç küfür olmuyormuş. Büyük ihtimal öyle olacak. Ben de.
I'm thirsty, I
Öldü mü bir de? Watch atarım sana. Watch out. Imagine, imagine bring a Muslim. LOL mu diyor bir de. Senin ananı avradını. Bak bak bak. Az kala gidiyordum. Az kala gidiyordum. Az kala.
carnivore.
Ya belladım al. Aha. Aha benim yerime. Benim yerime sövdü. Benim yerime iki tane sövdü. Ya şimdi isterseniz içimiz dökebilirim ama. İç, içimi dökebilirim ama hiç dökmek istemiyorum içime. Çok kötü küfürler yatıyor şu an içimde. Ha? Kanser biri var ve ona kesin onu zorbalık yapacağım. Kanser. Abi kanserlik birinden ne istiyorsun abi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya şimdi Allah'ım sen bana yardımcı ol ya. Ya Allah'ım şimdi keşke eski, hala eski de olsak keşke ya. Şunları gör, görme yani. Eski de olsak bunları görse var ya, görsek var ya, öyle bir koşardık ki Amerika'ya, savaş açardık ki bunun yüzünden. Of, vallahi çok kötü oldu. Ya yok, dur dur. Şimdi prim kasmaya çalışmıyorum, yanlış anlamayın da. Durun arkadaşlar, yapsın yapsın, hapse gitsin, hapse gitsin. Arkadaşlar dayanın dayanın, iki dakika kaldı, dayanın. Ben de yavaşça beynim küçülmeye başladı. Kansere yalan diyor. Kansere yalan diyor.
Bakın bu videodan sonra yani beyninizin patlaması, cringe damarlarınızın patlaması ya da yanlışlıkla telefonu telefonu dikenli sopayla dövme girişimine girerseniz hiç <laughs> şaşırmam. Bir de gülüyorum ya. Sinirden gülüyorum. Sinir. Yani büyük ihtimal şu iki dakikada söveceğim. Bence de. Senin anın. Ya etek mi giydirmiş Allah? E, Allah etek mi giydirmiş? Ya Allah'ını seviyorsan bak. Öyle de demeyeceğim de. Büyük ihtimal bu bana sövecek eğer gelirse. Oğlum senin ananı avradını seveyim lan bak. Yani şimdi. Baba eğer yorumlardaysan lütfen kızma. Hak ediyor. Vallahi hak ediyor. Baba istersen sen de sövebilirsin yorumlarda. Vallahi hak ettim. Hak etmedim aslında. Haklıyım yani. Ne yaptı o? Ne yaptı o? Ne yaptı o? Allah hem etek giydirmiş hem silahla vurdu. Şimdi ne yapsam bilemem. Korkun bundan. <laughs> Şaka. Bu hangi, sen hangi yaratıksın bu arada? Da bu kadar cesaretli olabiliyorsun. Sen hangi yaratıksın yani? Ne yaratığısın kanka? Söyle bana. Şey mi? Skin Stealer mı? Skin Stealer mısın? Huggy Wuggy misin? Okan Sarıoğlu musun? Hangisisin? Hangisi? Evet, özürlü bir erkek efendimiz. Efendim dedim. Vaça. Sen büyüdüğünde tanrı mı oluyorsun şimdi? Tamam, son bir dakika, son bir dakika. Tamam, dayanabiliriz. Ben daha çok uzatmazsam. Şimdi shorts'a geçtik büyük ihtimal. Her bir de oğlum ya. Yani kendini editlemişsin. Tamam, kendini kraliçe gibi görüyorsun. Hadi bunu her her kız yapar, anladık. <laughs> Büyük ihtimal Jeren yorumlara yapıştı şu an. Vay vay. <laughs> X'de. Neyse. Neyse işte.
Eğer Amerika'da bir Türkseniz arkadaşlar bunu şu an hiç bulmaya denemeyin. Yani beni izleyen Amerika'da bir Türkseniz bunu izlemeyin. İzlemeyin. Veya bulmaya denemeyin. Dünya ne diyor? Tagalog'tu. Pardon arkadaşlar. Ee, e, büyük ihtimal videonun sonunda videoda full yapmaya çalıştığım benim sıfatı göstereceğim size.
Put 'em, put 'em thumbs down, scream, no baloney.
Ne yapıyor lan? Asker mi dövüyor? Türk askeri mi dövüyor? Komandoyu falan. Bu mal tam olmamış. Baştan yapın. Ha, asker. Asker. Kanka sen nesin? Sonic X'e felaket bir nokta üç versiyonundaki Kolosos musun? Öyle bir Exe versiyonu var. Ne alaka bir de? Ne alaka? Ne alaka yani? Sana Türk askeri. Bak asker ne yaptı? Allah ne yaptı sana yani? Sen nasıl bir yaratıksın? Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan da demeyeyim. Yani çünkü Allah'ını seviyorsan dersen bu daha çok kudurur. Bana telif açarsa da açsın. Siz bu videoyu erkenden izleyin. Açarsa açsın telifini salak. Bu galiba Can Demir'le bir şey yaşamıştı ya. Can Demir'le bir şey yaşadı mı hatırlamıyorum. Evet bakalım en son videosu neymiş. Evet o videomuş. O aptal videomuş. Şimdi ben seni şikayet edebiliyor muyum? Ben seni şikayet edebiliyorum mu? YouTube bana söyle. Yani YouTube değil de başka biri. Eğer biliyorsan bana söyle, şikayet etme. Engelleme artık ne varsa. Nasıl yapılıyor? Yani bana lütfen söyle ve ben de yapayım. Artık yeter be. Dur şunları da arama geçmişinden sil. Sil şunları arama geçmişinden. <laughs> Aynen tabii gerçek hayatta. Gerçek hayatta tabii bir askeri öldürebilirsin. Aynen.
Çok şükür ya Rabbi. Bir dakika, ne yaptı o? Koştu ve öldü. Koştu sonra da askeri öldürdü. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor yani? O iş nasıl oluyor? Kankam, o iş nasıl oluyor yani? Koşup da birini nasıl öldürebilirsin? Bana söyleyin yani. Böyle bir işi bilen varsa bana söylesin. <laughs> Okuldakilere uygulayacağım. Diyeceğim de sanki okul kaldı. Askerin ölmesine edit yapmış. Amına koyayım. Yani istemeden bile sövüyorsunuz. Gördünüz. Onun için özür dilerim. Gençler, Bella'nın videoların süresi çok kısa. Çok şükür ya Rabbi. Bismillah. Ulan Bella, seni bulacağız. Seni bulacağız. Gerçekten bakın, bir askerin ölmesine edit yapan biri varsa aramızda lütfen bu kanaldan inip gitsin. Lütfen. Lütfen yani. Lütfen. Yani şimdi küfür etmeyeyim diyorum. Ettim. Askerin ölmesine edit yaptıysan sen bir aptal babasızsın, tamam mı? Aptal babasız. Bella ya çok dövmüşler ya da beyin, yani başka bir yaratık bu. Başka bir yaratık bence.
Evet gençler, iskelet videosu yetmediği için ler kısmını buraya aldım. Evet yani görebiliyorsunuz şu an ekranda. Neyse boş verin, bay bay.
Allah belanı versin, ödüm koptu. Hadi çıkak videodan. Bay bay, bay bay. Sizi seviyorum, bye.